Barcık, sana bir şey söyleyeceğim. Ben kışlık menemenimi <clears throat> yapmaya başlıyorum Allah'ın izniyle. Ee, bir tane e, biraz ödev yaptım. Ödev, ödevlerimi bitirdim. Şimdi anneme yardım ediyorum kışlık menemeni yapması için. Biliyorsun çok fazla domates. Biliyorsun çok fazla domates e, aldığımız için e, anneme de yardımım dokunur en azından.
Konuş. Konuş konuş. Kışın yiyeceğiz inşallah.
Evet. Kışın e, Allah izin verirse Barcık, e, yani konuşmaya devam ediyorum. Kışın Allah izin verirse bu menemeni de kendi ellerimizle yiyeceğiz. İnşallah benimki de e, güzel olur yani. Biliyorsun ben küçükken de e, menemen yapmıştım. Gene şimdi menemene başlıyorum. İşte kışlık domatesimiz. Kışlık domatesimiz. Görüşürüz Barcık. E kolay gelsin. Seni seviyorum.